Ne? Caddeden geçerken geri dönmeyin.
<laughs> Ha? Bir kedi, terk mi edildin?
Yeşil yanıyor Keno. Acele et.
Peki. Yapamam. Cem, bekle.
Ha? Aa, Keno dikkat et.
Dikkat et.
Üzgünüm.
Yaya geçitlerinde çocukların geçirdiği kazalar artıyor. Peki sizce ne yapmalıyız?
Ee, şey, ben gidip yeşil ışıkların çalışıp çalışmadığını kontrol ederim.
Güzel Amber, hadi beraber gidelim. Yaya geçitlerine gidip karşıdan karşıya geçenlere yardım edelim.
Tıpkı bir ninja gibi. İşte.
Keno, annem yemeğe çağırıyor.
Aa, tamam.
Ha? O ne?
H- hiçbir şey.
Ha?
Ee, e,
Kedi mi? Çok şeker. <laughs>
Şşş, annem öğrenmemeli.
Keno, Şule.
Ee, e, peki, geliyoruz. Şule. Ha?
Kıymetli. <laughs>
Yemek için teşekkürler.
Sağ ol anne.
Ah, hmm, peki.
Hadi Elizabeth.
<laughs> Onun adı Elizabeth değil.
<laughs> Sen çok şekersin Elizabeth.
<laughs>
Ah, ah, ah.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Uyan Keno.
Uyanıp Şule. Söylesene neler oluyor?
Elizabeth kayıp.
Ha?
<laughs>
Elizabeth. Elizabeth.
Elizabeth.
Elizabeth.
Neredesin?
Dışarı çıkmış olmalı.
Keno, zavallı Elizabeth.
Ee, Elizabeth.
Elizabeth neredesin? Elizabeth, ha? Hadi geri gel.
Ha? Şule bekle.
Elizabeth. Ha? Beni bekle.
Amber, hadi gidip yedinci cadde yaya geçidine bir bakalım.
Elbette.
Ha? Ha?
Şule.
Ha?
Onu buldum.
Elizabeth, buradasın.
<laughs> Aa, aa.
<laughs> Çekil yolumdan.
Hayır Şule, dikkat et.
Aa, aa, çekil.
Aa, dikkat edin. Aa!
Ah.
Aa!
Ah.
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 Elizabeth, seni çok özledim.
Bu tehlikeliydi Şule.
Bizi kurtardığın için teşekkür ederiz Poli.
Şule, caddeden karşıya geçerken geri dönmenin çok tehlikeli olduğunu öğrenmen gerekiyor.
Bilmiyordum.
Tamam, ikiniz de dikkatli olun.
Ha?
Şimdi size karşıdan karşıya güvenle nasıl geçileceğini öğreteceğim.
Ha?
Dinliyor musunuz?
Ha?
Çok dikkatli olmalısınız. Çünkü yolda bir sürü araba bulunur.
Hı?
Işık size yürüyebileceğinizi söylese bile bütün arabaların durduğundan emin olmalısınız.
Aa.
Caddeyi geçtikten sonra geri dönmemelisiniz. Çünkü arabalar geri döndüğünüzü görmeyebilir çocuklar. Geri dönmeniz gerekirse yolun tamamını geçin ve bir sonraki ışığı bekleyin. Ve karşıya geçerken yerden bir şey almamalı, oyun oynamamalı, kitap okumamalı veya sokak dışında bir yere bakmamalısınız.
<laughs>
Beni iyice anladınız mı?
Tamam.
Tamam.
Eğer kırmızı yanıyorsa bir sonraki ışığı beklemek çok iyi bir fikir.
Tamam Poli.
<laughs> Tamam Poli.
<laughs>
Şşş. E,
Pekala, neredeydiniz bakalım?
Ha?
e,
Ah, o da ne Şule? Aman tanrım.
a, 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 a,
Ah, ama bu bir kedicik. Ah, <laughs> ben sana Mittens diyeceğim.
Ha? Adı Elizabeth.
<laughs>
ha?
Adını değiştiremezsin.
Ah, Mittens çok daha iyi. <laughs>
Ha? Ah. <laughs>